Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Online kafa topu oynayacağız. Gereksiz Oyuncular kanalından ben Eren. Yani güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yeneceğimi de düşünüyorum. Arkadaşlar, maça başlıyoruz. Bir şey diyecektim ama videonun sonunda dedim. Promosyon kodu göstereceğim. Hala geçerli olan bir promosyon kodu. Adam 1-0 geçti öne. Diğer oyuncunun bağlantı problemi. Evet, inşallah gider. Keşke gitseydi. Yes, gol. İşte bu. İşte bu. Hadi. 10 gol. Gol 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 gol. Hadi. Çok 2-2 diğer oyuncunun hep bağlantı problemi kötü. Kart yedi. Kart yedi. Gol. Çevirdim. Kafa vurdurmam. Gol. Gol. 4-2. Hadi yapıştır ve hadi. Adamın hep bağlantı problemi var arkadaşlar. Hadi. Yeneceğim işte. Hadi. 4, 3, 2 ve 1. Aa, böyle hareket yapacaktı. 0. Arkadaşlar, çok güzel bir maç oldu. Yine yendim, yine yendim, yine yendim. Şimdi sizlerle ben promosyon göstereceğim. Kodu göstereceğim. Arkadaşlar, hala geçerli olan bir promosyon kodu. Daha bugün Bir yarım saat önce girdim telefondan ve oldu. 5000 altın kazandınız dedi. Bu modlara da girince oynarız arkadaşlar. Görev modu ve turnuva modu arkadaşlar. Buradan bana arkadaşlık isteği gönderirseniz buradan oynayabilirim. İsmi Ere32R. Çok güzel. Bana vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek